Gayrimenkul sektörü birçok fırsat içermekte. E, gayrimenkul pazarlama sektörü de e, yine gayrimenkul inşaat sektörüne paralel olarak birçok fırsatı bünyesinde barındırıyor. Kurumsal gayrimenkul pazarı şu anda çok bakir. Özellikle bu sektörü geçmişte hiç yapmamış ama bu sektöre ilgi duyan kişileri bekliyoruz biz standımıza. Çünkü bu sektörde başarılı olan kişiler, şu anda bünyemizde bulunan kişilerin yüzde doksan beşi zaten sektör dışından gelen, bu işe giren ve çok çok başarılı olan kişiler. Kesinlikle bu fuara katılacak olanlar ya benim bu işte tecrübem yok, ben bu işi bilmiyorum, nasıl olur diye düşünmesinler. Çünkü minimum maliyetle maksimum kazancı sağlayabilecekleri yegane iş, yani e, fuardaki belki de yegane iş gayrimenkul pazarlama sektörü. İnşaat sektörü ekonomimizin en büyük dinamiklerinden bir tanesi. Sürekli gelişen, sürekli artan bir sektör. E bu kadar inşaat üretilirken, bu kadar gayrimenkul üretilirken e, bunları pazarlayacak insanlara, bunları pazarlayacak kaliteli insanlara ihtiyaç var ve e, çok yüksek kazançlar içeriyor. Geçmişte işte bu işlerden milyon dolarlar kazanılıyor mu diye soruluyordu bize. Evet, şu anda artık bu işten milyon dolarlar kazanılıyor ama bu işten milyon dolarlar kazanan kişiler, vizyon sahibi olan kişiler, e, organizasyon becerisine sahip olan kişiler, kırk kişilik, elli kişilik orduya sahip olan, gayrimenkul danışmanlığı ordusuna sahip olan kişiler, işini çok iyi bilen kişiler, eğitime açık olan kişiler ve bir marka ile birlikte yol alan kişiler. Geçmişten günümüzde Türkiye'de kurumsal gayrimenkul sektörü istenilen seviyeye gelmese de şu anda belli bir seviyeye geldi. Meclisten emlak yasası tasarı taslağının geçmesiyle birlikte de sektör çok daha fazla kurumsal hale gelecek. Dolayısıyla vizyon sahibi, iyi stratejiler üretecek, bizim üreteceğimiz iş planlarına, eğitimlere yanıt verebilecek ve bu beraber çizeceğimiz yolda ilerleyecek kişileri standımıza bekliyoruz.